Arkadaşlar bir tane temizleme videosu çektim. Yalnız kamera tam almamış. Hep farklı yer almış. Yine onu da eklerim. Hemen kısaca bir sökme takma videosu çekeyim. Siz de görmüş olun. Buradaki somunu söküyoruz. Somunu çeviriyoruz. Çıkarıyoruz. Somun. Koyduk kenara. Bu parça kendi çıkıyor. Koyduk kenara. Ondan sonra el kundağımızı şöyle kaydırarak söküyoruz. Onu da koyuyoruz. Şimdi burada arkadaşlar namluyu çıkarmamız gerekecek. Bunun için mekanizma kilitliyor kendini. Biraz şöyle mekanizmaya çekeceğiz. Şurayı yaklaştırır mısın? Dün namluyu çıkaramadığım için şu şekilde tutuyordum ve parmağımı buraya kaptırdım. Parmağım videonun sonunda gösteririm. Parmağım sargılı, dikiş atılması gerekti. Öyle bir kaza yaşadık. Siz de dikkat edin. Mekanizmayı çekiyoruz. Ve namluyu çıkarıyoruz. Şimdi namluyu göstereyim. Namlu bu şekilde. Bu gaz pistonu. Bunu da temizledik. Namlu bu şekilde. Bunu da temizledik. Hepsini temizlediğimiz yeri koyacağım da hızlandırılmış koyarım. Çok şey yapmayın, size zaman kaybetmeyin. Şuradan mekanizmayı böyle şuradan yukarıdan geri ittiriyoruz. Ve bu mekanizma mandalının, yani mekanizma kurma kolunun boşa çıktığı bir yer var. Oraya gelince kurma kolu çıkıyor. Yalnız şu an çıkaramıyorum. Şöyle yapayım. Heh, çıktı. Ondan sonra şunu şöyle çektiğimizde mekanizma çıkıyor. Şu şekilde. Bunlar böyle böyle parçalar. Mekanizmayı gördük arkadaşlar. İğne, iğnenin arkası, iğnenin ucu. Ucu. Sonra bu şey tırnak, fişeği tutan tırnak. İçi de şöyle. Ondan sonra burayı bir yağlayın, temizleyin. Mekanizma yayımızı çıkarıyoruz. Mekanizma yayımızı çıkardıktan sonra çok bir şey kalmıyor. Bir tetik mekanizması var. Onu da tek pimle nasıl çıktığını hemen göstereyim. Şurada bir pim var. Şu pime yakınlaşır mısın? Görüyor musun bilmiyorum. Şurada bir pim var. O pime şöyle herhangi bir şeyle hafifçe vurarak arka taraftan çıkmasını sağlıyoruz. Ondan sonra bunu da çıkarınca mekanizma diyorum. Tetik mekanizmamız çıkacak. Yalnız Armsan'ınki biraz zor çıkıyor, böyle arkadan ittirmeniz gerekiyor.
Çok uç bir yerde, ulaşması zor bir yerde. Çıkardım. Bu tüfeğin kasası arkadaşlar. Bu da şarjör borusu. Şarjör borusunu da temizleyin. Ondan sonra bu tetik mekanizması. Böyle horoz. Emniyetimiz. Kapatalım. Horoz. Bu mandal. Koyalım. Başka göstermek istediğim bir şey. Buraları içini iyice bir temizleyin. Buraları temizleyin. Ondan sonra namlunun içine harbi çekin. Sonra namlunun içinde şurada gaz delikleri var şu iç kısımda. Bilmem gözüküyor mu? Gaz delikleri var. Onları temizleyin. Onlar tüfeğin çalışmasını etkileyen. Ve pistonu. Pistonu çok iyi temizleyin arkadaşlar. Piston asıl tüfeğin çalışmasını sağlayan şeylerden biri.
Sonra toplayalım geriye hemen hızlıca. Videoyu da çok uzatmayalım. Tetik mekanizmasını yerine oturtturuyoruz. Buradan sökmüştük. Tam delikler birbirine uyum sağlasın. Şu an vuracak bir şey yok. Mekanizmayla vuracağım. Ama size tavsiye etmem mekanizmayla vurmanızı. Daha sonra yayımızı takıyoruz. Yayımızı şarjörlerimize taktık. Daha sonra bu parçamızı takıyoruz. Bu parçamızın üstüne şunu geçireceğiz. Burayı göstersene. Bunu şöyle geçiriyoruz. Ve bunu mekanizmayı da tam şöyle oturtturuyoruz. İğne yukarıya gelecek şekilde içeri doğru ittiriyoruz. İçeride yine sökerken yaptığımız gibi kuruma kolunun bir tam boşluğu var. Çıkıntıları birbirine gelecek şekilde. Tam o araya geldiği zaman şöyle galiba kuruma kolu oturuyor. Oturdu. Daha sonra bunun üstüne pistonumuzu takıyoruz. Pistonumuzu bu şekilde taktık. Ondan sonra namlumuzu geçiriyoruz. Namlu şuradan geçiyor.
Şöyle mekanizmaya gelip dayanır. Mekanizmayı biraz geri çekin ve namlu oturdu arkadaşlar. Daha sonra el kundağımızı geçiriyoruz. Takozumuz çıkıyor. El kundağımızı şöyle geçiriyoruz. Şurayı göstermeni istiyorum. Buraya geçirdikten sonra şöyle biraz bastırıp ittirmemiz gerekiyor. Orada çünkü el kundağının şeyleri var. Heh, oturdu. 0'a 0 namlunun da el kundağında oturması gerekiyor ki tüfek sağlıklı çalışsın. Ondan sonra takarken bazı parçalarımız kirlendi. Tekrardan şöyle bir hafif silelim. Şu parçamızı geçiriyoruz. Bunun herhangi bir yönü yok. Yönü önemli değil. Ve şeyimizi takıyoruz. Somunumuzu takıyoruz. Somunumuzu şöyle hafif takıyoruz arkadaşlar. Sökme takma videosu bu kadar. Temizlik videosunu ekleyeceğim. Şöyle mekanizma geride, ileride, geride kalıyor. Tetiğimiz çalışıyor. Arkadaşlar video bu kadar. Parmağımı da göstereyim size video çekmek için ne hale geldiğini. Parmağım şu şekilde sargılı şurada. Yani dikiş yapmadılar ama dikiş parmağın şekli bozulacağı için dikiş yapmadılar. Yani normalde dikiş gerektiren bir yaraydı. Açıldı çünkü bayağı bir. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bazı şeylere katlanıyoruz video çekmek için, size bir şeyler göstermek için. O yüzden beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.